Yaşarken öleceğini bilen tek varlıktır insan. Buna rağmen kalp kırar, gönül yıkar, kötülük yapar. Üstelik hiç ölmeyecekmiş gibi hem de hiç umursamadan. Allah'ın adaleti şaşmaz. Canım çok yandığı halde susup sineye çektiğim zamanlar oldu. Haksızlığa uğradığım zamanlar, duygularımın alt üst olduğu zamanlar oldu. Ses etmedim. Hepsini Allah'a havale ettim. Çünkü iyi bilirim Allah'ın adaleti asla şaşmaz. Ne olursa olsun yalan söylemeyin. Canınız acısın, kalbiniz kırılsın ama asla yalan söylemeyin. Yalanın kaybettirdiğini hiçbir doğru geri getiremez. Kim bilir belki de hep güzel baktığımız için insanların gerçek yüzünü göremiyoruz.